Tamam.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen bugün dün e, haftalık burç yorumlarını yaptım. Bugün de iki Ekim'de gerçekleşecek e, yılın son güneş tutulmasını sizlere anlatmak istiyorum.
Gelmedi.
Zamanla geliyor hayatıma.
Tamam.
Evet, iki Ekim günü on derece Terazi burcunda gerçekleşecek güneş tutulması saat e, Türkiye saatiyle yirmi bir kırk dokuzda gerçekleşecek arkadaşlar. Herkes bu yani nasıl etkileyecek falan olayını hiç umursamıyor. Direkt ben burcumu nasıl etkiliyor falan diye sorduğu için hemen burçlara değineceğim arkadaşlar. altı aylık bir süreci kapsıyor. Zaten artık bunu aslında öncesinde etkisini hissetmeye başladık biz bu iki Ekim'deki güneş tutulmasının Terazi burcundaki. Hemen birinci burcumuzla başlıyorum. Sevgili Koç burcu, bu önümüzdeki altı aylık süreçte sizi bu iki Ekim'de gerçekleşecek Terazi burcundaki tutulma sevgili koçlar sizi ilişkilerde, evlilik ve ortaklarda değişiklikler, kopmalar yaşanabilir eğer ilişkiniz varsa. Bir değişim artık bu ilişki konusunda değişim sizin için getiriyor bu ikili ilişkilerde. Aynı zamanda yakın çevre değişiklikler, çok fazla hareket, eğitim, eğer eğitim yaşlarında birisiyseniz eğitim ve diğer yandan da iletişimle ilgili gelişmelerde dikkat çekecek gelişmeler sizi bekliyor sevgili Koç burcu. Ve sevgili Boğa burcu, sizi merhaba Mustafa Tatlı, merhaba. Evet, Boğa burcu deyince Mustafa geldi değil mi? Evet Mustafa. Evet, Boğa burcu çalışma ortamında değişiklik, işler ile, ile ilgili konularda hassasiyet, sağlık konusunda dikkat etmekte fayda var sevgili boğalar. Sağlık, düzen, organizasyon gerektiren konular öne çıkıyor bu süreçte sizin için. E, gelirinizde ve harcamalarınızla ilgili dikkatli olmanızda fayda var. Biraz ekonomik konusunda dengeyi kurmakta zorlanabiliyorsunuz bu önümüzdeki süreçte sevgili Boğa burcu. Ve sevgili İkizler Burcu, bu önümüzdeki gerçekleşecek iki Ekim'deki Terazi Burcu'ndaki güneş tutulması sevgili ikizler sizi bu dönemde özellikle aşkla, sevdiklerinizle ilgili konularda, eğer varsa çocuklarınızla ilgili gelişmelerde hassasiyet öne çıkıyor sevgili İkizler Burcu. Yaratıcılık içeren spekülatif konular önemli ölçüde gündeminizi kaplayacak. Bu dönemde hızlı adımlar, yenilikler yapabilirsiniz. Hızlı bir değişim sizi bekliyor sevgili İkizler Burcu. Ve sevgili Yengeç Burcu, bu dönemde evde, evle ilgili, ailevi konularla ilgili hassasiyet, anne ve baba ile ilgili konularda Yerleşime yönelik işlerle ilgili meşgul olacağınız günler sizi bekliyor sevgili Yengeç Burcu. Kimi zaman kontrol etmekte zorlandığınız durumlar ortaya çıkabilir bu konularda. Yani ailevi, evle ilgili konular, yerleşim yönelik konularda bazı kontrol edemediğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz sevgili Yengeç Burcu. Ve sevgili Aslan Burcu, bu iki Ekim'de gerçekleşecek Terazi Burcu'ndaki tutulma sizi sevgili aslanlar bu süreçte yakın çevreniz, çevreniz hareketleniyor. Kardeşlerle ilgili konular, özellikle genel olarak görüşmeler, anlaşmalar, yazışmalar, iletişimle ilgili konular ve diğer yandan da eğitimle ilgili konularda dikkat çekici değişimler, belki kaoslar, problemler ve çözümler sizi bekliyor bu dönemde sevgili aslanlar. Diğer yandan da sosyal alanda arkadaşların, arkadaşlıklarla için daha fazla harekete geçiyorsunuz. Arkadaş ortamınız daha hızlanıyor sevgili Aslan Burcu. Ve sevgili Başak Burcu, iki Ekim'de gerçekleşecek bu güneş tutulması size sevgili Başaklar parasal konularda harcamalar, masraf, diğer yandan da ortaklı işlerde dalgalanmalar, hassasiyetler öne çıkabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Aynı zamanda iş hayatınızda yeni alternatif ve e, projelere hareketler gündeme gelebilir. Yeni alternatif projeler gündeminize gelebilir. Sevgili Başak burçları iş konusunda hareketli bir dönem bizi bekliyor sevgili Başaklar. Ve sevgili Terazi Burcu, iki Ekim'de gerçekleşecek güneş tutulması sizin burcunuzda gerçekleşiyor sevgili teraziler. Bu önümüzdeki e, en yakın üç ay, en uzun böyle bir süreçte, altı aylık bir süreçte sevgili teraziler sizi özellikle sağlığınız, bedeniniz, kendinizle ilgili özellikle e, konularda, e, niyetlerinizle ilgili konularda değişiklikler, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz kendi hayatınızla sevgili teraziler. Yani yeni bir başlangıçlar bekliyoruz. Çünkü sizin evinizde o sizde gerçekleştiği için sizin bütün hayatınızla ben ilgili Terazi burcu. Yani kendi bedenim, kendi hayatımla ilgili yeni durumlar, yeni başlangıçlar, belki bir bitişler sizi bekliyor sevgili Terazi burcu. Diğer yandan da ilişkilerde dengeyi aramak gerekiyor. Özellikle ikili ilişkiler, arkadaşlık olabilir, ilişki, evlilik de olabilir sevgili teraziler. Bu konuda dengeyi aramak istediğiniz süreçtesiniz. Uzaklarla, eğitimle ilgili uğraşlarla ilgilenebilirsiniz bu süreçte sevgili Terazi burcu. Ve sevgili Akrep Burcu, iki Ekim'de gerçekleşecek bu güneş tutulması sevgili akrepler bu dönem sizin odağınız, gündeminiz, bazı gizli durumlar. Akrep deyince zaten hep böyle gizli durumlarla uğraşmak çok fazla oluyor arkadaşlar. Akrep bu dönemde bazı gizli durumlar, kontrol edemediği, kontrol etmesi mümkün olmayan gelişmeler, sıkıntılar söz konusu olabilir kendileri için. Yani bu sıkıntılar niye oluyor? Çözüm üretmek için arkadaşlar. Yani bunu yaşadığı sıkıntıları Akrep Burcu çözüm üretmek için kullanmasını öneriyorum. Her sorun karşılığında bir cevap getiriyor zaten. Diğer yanda sevgili akrepler, ilişkilere özen gösterilmeniz gereken bir dönemdesiniz. Kimi zaman endişeler, krizler çıkarabilir, çıkabilir ilişkiler konusunda. O yüzden dikkatli olmakta fayda var ikili ilişkiler konusunda sevgili Akrep Burcu.
Ve diğer bir burcumuz sevgili Yay burcu. iki Ekim'de gerçekleşecek bu güneş tutulması sevgili yaylar. Bu süreçte gruplar, arkadaşlar arasında gelişmeler, geleceğe yönelik hayaller, beklentiler konusunda daha fazla hassasiyet kazanacağı bir süreçtesiniz. Artık geleceğiniz konusunda artık yeni projelere girmek, beklentilerinizi gerçekleştirmek için adımlar atabileceğiniz ve bu tutulmayla size yeni şans kapıları açılabilecek bir süreçte sevgili yay burçları. Ve diğer yandan da kimi zaman da e, karşıtlık içeren koşullar, sizi muhalefet, sizin isteğiniz, isteklerinize karşı gelen insanlarla karşılaşabilirsiniz sevgili yay burçları. Ters giden koşullar şu sıralar önünüze çıkabilir ama pes etmek yok sevgili yay burcu. Ve diğer bir burcumuz sevgili Oğlak burcu. Bu iki Ekim'de gerçekleşecek güneş tutulması sevgili Oğlaklar bu önümüzdeki süreçte altı aylık bu süreç içerisinde kariyerinizle ilgili e, değişiklikler, diğer yandan evlilik ya da ortaklık ikili ilişkiler, yani hemen evlilik deyince evliliğe düşünmeyin. Evlilik, ikili ilişkiler, ortaklık gibi durumlar ön plana çıkıyor bu süreçte ve bu konularla ilgili hassasiyet bir süreç içerisindesiniz sevgili Oğlak Burcu. Bu süreçte ayrıca iş ve çalışma konuları, daha fazla çaba gerektiren koşullar, diğer yandan da sağlık ve kişisel düzeninizle ilgili konular ihmal etmemeniz gerekiyor. Şu sıralar özellikle sağlık konusuna dikkat etmesi gerekiyor sevgili Oğlak burçları. Ve diğer bir burcumuz sevgili Kova burcu. iki Ekim'de gerçekleşecek güneş tutulması sevgili Kovalar. altı aylık süreçte genel olarak bu dönem sizin için uzaklarla ilgili, yabancılar, e, ilişkiler, yolculuk, eğer yaşınız gençse eğitim işleriyle ilgili ve diğer yandan kendinizi geliştirebileceğiniz konular ve bazı değişimler sizi bekliyor sevgili Kova burcu. Eğer genç bir Kova burcuysanız kendinizi geliştirmek, uzaklarla ve yabancı ilişkilerle, eğitimle ilgili yoğun bir dönem sizi bekliyor sevgili Kova burcu. Yine de yaratıcı alanlarda daha fazla çaba ve yenilenme içerisinde olabilirsiniz. Kendinizi göstereceğiniz, geliştireceğiniz bir dönem içerisinde olabilirsiniz sevgili Kova burcu. Ve en son burcumuz sevgili balıklar. Bu altı aylık bir süreçte iki Ekim'de gerçekleşecek güneş tutulması sizi sevgili balıklar bu dönem eşiniz, ortağınızla ilgili konularda bir değişim, dönüşüm sizi bekliyor sevgili balıklar. O parasal durumlar, yatırımlar ya da diğer yandan da miras ve borçlarla ilgili işlerle daha fazla meşgul olabilirsiniz sevgili balık burcu. Bu süreçte evle ilgili ya da aileyle ilgili konularda, yerleşimle ilgili alanlarda pek çok değişim, kaos ve, ve sonrasında bir çözümler sizin iç hayatınıza geliyor sevgili balık burcu. Evet, kısaca değinmek istedim arkadaşlar. İnsanlar uzun olmasını istemiyor. Kısaca burçları bu iki Ekim'de gerçekleşecek Terazi burcundaki güneş tutulması yirmi bir kırk dokuzda Türkiye saatiyle gerçekleşecek.
Ve burçlar nasıl etkiliyor? Kısaca anlatmak istedim. En yakın üç ay, en uzun böyle etkisi altı ay sürecek bir etki ve burçları etkileyecek bu durumlar, bu konularda değişim, dönüşüm, kaos ve sonrasında çözümler bize sunuyor. Özellikle bu dönemde sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı unutmayın. İnşallah tekrar gene görüşürüz güzel bir videoda. Sağlık ve huzur sizinle olsun arkadaşlar. Görüşürüz.